Merhabalar. Videomuzda Bitexen üzerinden nasıl Demir Fan Token ön satışına katılabiliriz? Bunu göstereceğiz. Demir Token Adana Demirspor'un taraftar tokeni oluyor. Yani taraftar grubu için çıkartılmış bir token. Zaten Adana Demirspor'un kendi fan tokeni var Bitexen'de. Başlangıç tarihi 10. ayın 5'i, bitiş tarihi 10. ayın 15'i. Ön satış arzı 150 milyon demir. Yani 150 milyon adet. Bakın buraları okumam gerekiyor size. Kısa kısa özetle geçebilirim ama şu kısmı okuyayım. Adana Demir Spor Kulübü'ne ait fan token olan Demir Token, Ethereum Block zinciri üzerinde ERC20 standartlarında üretilmiş bir hizmet tokendir. Yani buradan şunu anlıyoruz. ERC20 ağını kullanıyor token. Burada mesela tokenin normal hayata etkisi ne diye soracak olursak, kulüp kararlarına katılma, transferlerle ve maça çıkan oyuncularla ilgili fikirlerini aktarma, takım ve kulüp üyeleri ile özel aktiviteler, imzalı kulüp ürünleri, maça ve kulübe özel aktiviteler, futbolcularla sahaya çıkma gibi aktivitelerle sınırlı olmamak üzere birçok aktiviteye katılılabilecektir. Demir Token ismini taraftar grubundan alan Mavi Şimşekler mobil uygulaması üzerinden kullanılabilecektir. Adana Demirspor Kulübü her gol attığında 5000 token, dahil olduğu lig içerisinde ilk 4 sıralamasında ligi tamamlanması halinde 20.000 token, dahil olduğu ligin şampiyonu olması halinde 1 milyon token ve özel kupa turnuvalarında şampiyon olması halinde 50.000 token piyasadan satın alınıp yok edilecektir. Mavi Şimşekler mobil uygulaması içerisinde elde edilen gelirlerin %20'si ve NFT gelirlerinin %5'i ise Demir Token yakımı için piyasadan geri alım için kullanılacak ve yakılacaktır. Yani burası çok güzel aslında. Bu şu demek oluyor. Yıllar yani maçlar oynandıkça bu Adana Demirspor'un daha doğrusu Demir Token kendi içerisinde bir değerlenecek. Neden değerlenecek? Çünkü her gol atımına, galibiyete, şampiyonluğa yakım garantisi sözü veriyorlar. Yani 3-5 yıl sonra tabii ki her gol attığında, her şampiyonluk olduğunda ya da galibiyet olduğunda yakım olacak. Bu gayet güzel bir şey. Bu da fiyatıyla uzun vadede arttırır.
3 tane seçenek var bizim ön satış seçeneklerimiz. Onlar şöyle. Bir seçenek. Toplam arz 50 milyon demir. IEO fiyatı 0.20 kuruş. Yani 0.20 TL'ye 20 kuruş. Başlangıç tarihi 10. ayın 5'i, bitiş tarihi 10. ayın 15'i. 10 günlük bir süre var arkadaşlar. Minimum en az 15 demir almamız gerek. En fazla 500 bin. Kilitli kalma süresi 12 ay. Eğer birinci gruptan alırsanız 12 ay bunu satamazsınız. Seçenek 2. Yine 50 milyon adet demir token, fiyatı 0.40. Yine aynı, alım 15, minimum alım 15, maksimum satış 250 bin. Burada kilitli kalma süresi 6 ay. Seçenek 3. Bu 80 kuruş. Tarihler aynı, her şey aynı. En az 15 adet alınabiliyor. En fazla 25 bin adet. Kilitli kalma süresi tabii ki yok. İstediğin şeyi sorabiliyorsun. Bakın şurada sorular kısmı var. Buraya gelip mesela şuna tıklayalım. Kim çıkarttı diyor, burada yazıyor. Demir Token XMPay tarafından çıkartılmıştır gibi. Da sormak istediğiniz başka bir şey. Her neyse, uygulama bu şekilde görmüş olduğunuz. Eğer bunların dışında sormak istediğiniz başka sorular varsa lütfen yorumlar kısmına belirtin, yazın daha doğrusu. Kanala abone olun. Telegram grubumuz var. Yeni kuruldu. Oraya da üye olmanızı istiyorum. Daha detaylı bilgiler Telegram'dan paylaşılıyor çünkü. Görüşürüz.